Annelerle, babalarla ve çocuklarla arkadaşlar bir sosyal deney yapılıyor. Deney şu. Anne babaları çocuklarından ayrı bir odaya alıyorlar, kamerayla çekiyorlar ve anne babalara şu soruyu soruyorlar. Diyorlar ki çocuğunuzun hayatta en mutlu olduğu zaman ne zamandı? Çocuğunuz en çok neyde mutlu olmuştu? Bir hatıranızı anlatın. Anne babalar hep şöyle hatıralar anlatıyorlar. Diyorlar ki çocuğum işte bir oyun konsolu bilgisayar istiyordu. Biz de kaç zaman sonra işte doğum gününü bekledik, o bilgisayarı aldık, onu görünce çok mutlu oldu. İşte çocuğum bir oda istiyordu, işte bir şekilli bir oda istiyordu. Onu aldık bir gün, sürpriz yaptık, çok mutlu oldu. İşte çocuğuma şu kıyafeti aldık, şu bisikleti aldık, şu hep almak üzerine böyle şeyler söylüyorlar anne babalar. Sonra çocukları alıyorlar aynı odaya. Anne babalar yok. Aynı soruları çocuklara soruyorlar. En mutlu olduğun anne zamanında bir hatıranı anlatır mısın? Çocuklar ne anlatıyor biliyor musunuz? Bir gün annemle birlikte mutfağa girip kurabiye yapmıştık. Birlikte çok gülmüştük, eğlenmiştik. Bir gün babam işten gelince onun yüzüne böyle boyamıştım, palyaço gibi yapmıştım, yerlerde yuvarlanmıştık, çok eğlenmiştik. Bir gün ailece yemek yerken o kadar gülmüştük ki içtiğimiz sular burnumuzdan gelmişti. Bu halimize daha çok gülmüştük ve çok eğlenmiştik. Çocuklar hep böyle şeyler anlatıyorlar. Ve anne babalara sonra bu video izletiliyor. Anne babalar gözleri yaşlı. Biz diyorlar ne zannetmişiz? Aslında çocuklar bizden ne bekliyorlar? Aslında çocuklar neyle mutlu oluyorlar? Çalışan annelere bu sözüm. Lütfen çocuklarınızı oyuncaklarla mutlu edebileceğinizi zannetmeyin. Çocuklarınıza kendinizden daha değerli verebileceğiniz hiçbir şey yok. Aynı şekilde babalar için de. İşten gelirken hemen ne yaparız? Bir çikolata alır babalar, değil mi? Bir şey alır getirir. Hayır. Siz gelin ama tam anlamıyla gelin. İlişkinizle gelin. Sohbetinizle gelin. Oyunlarınızla gelin. İşte o zaman çocuğun dünyasında çok sağlam bir yeriniz olacak.